Toplumun önemli bir kısmının evde kapalı kaldığı bu pandemi sürecinde yoğun stres, sağlıksız beslenme ve hareketsizlik beraberinde kilo artışını da getirdi. Dünyamızın daha önce eşi görülmemiş bir süreçten geçtiği şu günlerde çok ciddi ve yaygın bir sağlık sorunu olan obezite her ne kadar ikinci planda kalmış gibi gözükse de bu süreç bile obezitenin hiçbir zaman ihmal edilmemesi gereken ciddi bir sağlık sorunu olduğunu bir kez daha kanıtlamış oldu. Covid-19 geçiren hastalarda eşlik eden diyabet, kalp hastalığı, böbrek hastalığı gibi hastalıkların enfeksiyonun daha ağır seyretmesine yol açtığı ve ölüm riskini arttırdığı bilinmekte. Bununla birlikte tek başına obezitesi olan COVID-19 hastalarında da hastalık daha ağır seyretmekte, yoğun bakım ve ölüm riski artmaktadır. Bu verilerde pandemi koşullarında bile obezitenin önemini ve hiçbir zaman ihmal edilmemesi gereken ciddi bir sağlık sorunu olduğunu bir kez daha vurgulamaktadır.